Tabii ki söylerim. Ee, biz Bitlis Toplum Ruh Sağlığı Merkezi'nin doktorlarıyız. Doktor Eser Bey, benim de adım Berna. Ee, yaklaşık yedi aydır burada hizmet veriyoruz. Hastalarımız için kermes düzenledik. Ee, buradan elde ettiğimiz gelirle hastalarımıza rehabilitasyon yapıyoruz. Ee, onların aktivitelerine destek oluyoruz. yirmi beş hastamız var. Ee, orada hastaların hani hem tedavilerini düzenliyoruz zaten, aile görüşmeleri yapıyoruz. Aile eğitimleri veriyoruz. Hastalara da hastalık hakkında eğitim veriyoruz. Aynı zamanda hastaların hani eve kapanmalarını engelleyip orada bir takım aktiviteler yapmalarını sağlıyoruz. Örneğin e, kitap okumak, film izlemek, e, halk eğitimden hocamız geliyor hemen her gün. E, el sanatları, el işi e, öğretmenimiz var. E, hastalarımıza piknik yapıyoruz. Onların daha aktif olmalarını, toplum içine katılmalarını sağlamaya çalışıyoruz. Tamam, ne istiyorsunuz?